Selamlar arkadaşlar. Trafikte Olaylar serisi kaldığı yerden devam ediyor. Bakalım ne olaylar yaşamışız. İyi seyirler.
A few moments later.
Oha, oha. Bravo mal. Bravo mal. Türünün son örneği. Aha vurdu. Vallahi vurdu. Geçmiş olsun. Millet var ya sıcaktan şu an bunalmış durumda olduğu için kafayı yiyor ya. Herkes birbirine vuruyor. Adam arabayı kaldıramadı lan. Vuruyorduk lan. Ben trafiğin durduğunu hesap edemedim. Öyle bir sıcak ki beynim uyuştu. Motorcu refleksleri. Allah korudu. O motor bak orada frene bassam %100 durmazdı. Dayı gözünü seveyim bir yol var be. At ağızlı ya. Yam yam. Hareketlere bak. O onun. Manyak mısın abicim, ne yapıyorsun ya? Allah Allah, oradan gelinir mi ya? Ya. Hadi karşıdan araba geliyordu. Ne yapacağız? Hayır, suratıma bakarak çıkmaya devam ediyor. Acaba çarpacak mı diye suratıma bakıyor. Hop, bir tekme şişeye <laughs> yolu temizledik. Manyağa bak ne yapıyor ya. Araba kiralık herhalde. He, kiralık araba. <laughs> Bak eminim şurada çukur var. Frene basmayacak, iyi izle. Bastı ama baksana abi. Adam kiralık araba diye arabanın içinden geçti.
Ya hocam. Abla tüm trafiği durdurdun. Herkes de yol verdi, geri geldin. <laughs>
Yaya yolunun şu an 7, 6, 5, 3.